Sen, evet sen. Bir süredir seni izliyorum uzaktan. Ağladığını kimse görmesin diye, gözündeki yaşları elinin tersiyle silmeye çalıştığını fark ettim az önce. Kaçamak bakışlarında gizlediğin hüznü, endişeyi ve korkularını gördüm. İçindeki sızıyı haykırmak isterken nasıl sessizce feryat ettiğini duydum. Saklamaya çalıştığın kırgınlıkların var biliyorum. Kimsenin seni anlamadığını düşünüyorsun. Ne garip değil mi? Seni hiç tanımadığım halde seni anlıyorum. İçinin nasıl sızladığını, kalbindeki kırgınlıkların canına battığını, ses tellerinin nasıl titrediğini, yalnızlık denen şeyin tüm hücrelerini nasıl kapladığını, hepsini ama hepsini biliyorum. Korkma sakın. Deli değilim. Ben sadece kendimi gördüm sende. Farklı bir bedende nasıl acı çektiğimi gördüm. Hepsi bu.